İbrahim abi ayakta durunca da aynıydı.
Serhat Kaptan başla ya. Hakemleri de yendim bu akşam. <laughs>
Hakemlerden ziyade maçı yöneten hakeme bakmak lazım.
Valla bu akşam
Yani hala hakemi eleştiriyorsanız bir şey demiyorum. Kırmızıyı geri aldı.
hakemlerimize çok teşekkür ediyoruz. Pasliga'nın Anadolu yakası hakemlerine sağ olsunlar, kırmadılar, geldiler. Biz güzel bir aileyiz. Pasliga ailesi olarak da hakemlerimiz olsun, kaptanlarımız olsun. Bu organizasyonda bizi yalnız bırakmadıkları için hepsine huzurunuzda teşekkür ediyorum ayrı ayrı. Hepsinin ayağına sağlık. Halil kaptanıma bırakayım sözü. Onun da söyleyecekleri vardır illaki.
Yani böyle bir organizasyona davet edildiğimiz için Umut Bey'e teşekkür ediyoruz. Hakemlerin ayaklarına sağlık. Gerçekten de güzel bir mücadele oldu. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Diğer kaptanıma bırakıyorum.
İbrahim abi.
Şikayetim hakem.
<laughs>
Kabul etmiyorum böyle bir hakem. Gelen arkadaşlar
Valla Murat Hocam da burada.
Umut Bey'in.
Murat Hocam'dan da düşüncelerini alabiliriz.
Kaptanlarımızın ayaklarına sağlık. Çok güzel maç oldu. Çok centilmence. Faul yapan geldi, özür diledi. Biz ondan özür diledik. Ama bunun rövanşını istiyoruz. Burada kaybettik diye, kazandılar diye artistlik yapmasınlar. Rövanşta görüşeceğiz yani.
İki takım da ayağına sağlık. İyi mücadele oldu. Biz memnun kaldık. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar.